Şimdi bir test daha çözeceğim ama çekemeyeceğim çünkü saklama alanı bitiyor. Kontrol edeceğim. Üç test çözdüm. Toplam kaç soru? yirmi iki soru. Bu aymış bak. Yanlış yere gitmiş. C, C, C. Ben full diyordum, son sorum yanlış. Burayı da full beklemiyorum. beş, C, D, C, D, A, full. Ben niye direkt kontrol böyle yapmadım? İlk testten iki yanlışım çıktı. Ben paragrafta ilk hiç odaklanamadan şey yaparım. O yüzden deneme sabahları paragraf çözüyorum. Paragraf bitti. Fen ve matematik çözeceğim. Şöyle karar vereceğim. Şu an karar veremedim. Not alacağız. Şimdi bunu kısma. Oldu mu? Hepsi tüm ekran. Direkt notları. Şimdi şöyle yapacağız. Kalem yazacağım. Mat yazıyorum direkt. Buraya da fen yazıyorum. Tableti gözüm kapalı çevireceğim. Bir noktaya değdireceğim. Hangisine daha yakın olursa o nokta onu çözeceğim. Niye böyle bir şey yapıyorum? Ya neredeydi nokta? Hiçbir yere değmemiş. Hiç beyaz bir şey yoktu. En yakın fen. Fen çözeceğiz o yüzden. <laughs> Hadi bakayım.
Abone ol. Ders çalışma vlog açacağım çünkü motivasyon sıfır yerlerde. Bunu açacağım. Daha da odak bozulacak. O yüzden açıyorum yani, ben salam çünkü. Dipnot düşmek istiyorum. Bu videoyu altı B'den biri izliyorsa susun artık. İğrençsiniz. Dipnot bu kadardı. Haklı bir dipnot en azından yani. İzleyecek video yok. Buldum. Ben çözeceğim şimdi. B. Çünkü A kolay. B zor. C ne olacak acaba? C uzun zamandır fen çözmüyordum. Dedim ki artık bir yerden başla. Nerede kalmışım? Altıncı test. Çömler sistemler. Dipnot yine. Arada video duracak çünkü saklama alanım yok. Öyle bir vlog çeken kişi düşünün ki sizin bu videoları çekmek için anılarından vazgeçiyor. Fotoğraflarından vazgeçiyor. Ya hepsinden vazgeçtim video çekmek için. Çok insaflıyım. Şimdi çözmeye başlayacağım artık. Bu arada videoyu bu videoyu yarın akşam atacağım. Perşembe günü kuzenlerim geliyor. Başla. Şimdi yeni konumuzu işlemiştik. Yeni konumuzu işlemiştik. İşte öyle. O yüzden buradan çözeceğim. Diğerlerini sonra çözeceğim. Yani şu an tekrar olsun diye bu konudan çözüyorum. Çünkü diğer konuyu biraz unutmuşum zaten. Tekrar edip çözeceğim. Şimdi bir test çözebildim çünkü çok uykum var. Bir de kitapta okuyacağım. O yüzden dedim ki yeter. Bir test çözeyim sabah. Daha güçlü bir şekilde ders çalışacağım. Şimdi bu testi kontrol edeceğiz. Bir boşluğum var şurada. Çok saçma bir soruydu. Beşinci soru boş. B, B, C, D. C, D, D, A, C. Boş soru dışında full. Nereye çözeyim?
Revizyonları en iyi kanallardan birisi. Bir de uzun zamandır matematik çözmüyorum. Paslandım. Ve bayağı tekrar etmem matematik, tekrar etmem matematik. Tekrar etmem lazım. Matı gelişim değerlendirmeyi çözeceğim şimdi.